Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir oyun yapacağım. Anneme ve babama e, bilmeceler hazırladım. Şimdi onları bulma, yani bulacaklar. Onun da videosunu <laughs> çekmek istedim.
Tamam bakalım.
Tam birinci bilmecemiz burada. Bakayım. Benim adım iki hece. Çalışırım gündüz gece.
Bunu biliyorum ben, daha önce duyduğum bir bilmece.
Baba.
Benim adım iki hece, çalışırım gündüz gece. Tik tak tik tak.
Cevap.
Hop gidelim. Ha, burada ne varmış? Uykucu bir kedicik. Evet, ikinci bilmeceyi bulduk.
Kırmızı saçlı, saçlıdır kendisi. Beyazdır ten rengi. Sakın üflemeyin, kel olmasın kendisi. Bunu kendim yaptım.
Üflemeyin, kel olmasın, kırmızı saçlı, beyaz tenli.
Bilmeceyi sen kendin mi yazdın?
Evet.
Mum olmasın.
Şimdi hangi mum onu bulacaksın?
Kırmızı mum. Aynen.
Bunun altında hiçbir şey yok.
Ee, o galiba
Gel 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 gel.
Hayır. Ben bakalım. Evet, bunda kuş yazıyor. Bu bir ipucu.
kuş yazıyor. O zaman kuşların altında.
Kuşların altında mı? Ama mumluk diyor.
Bak.
Ha, üstteki kuşlu mum.
Evet. Şimdi ben elimde dursun. Yapamam. <laughs> Bakalım. Neymiş? Her tarafı ak duvar, ayazı var, karı var.
Bunu da hatırlıyorum.
Buzdolabı.
O zaman buzdolabına gidelim. Şimdi buzdolabında siz bulacaksınız.
Oo.
Ben bulursam ortada galiba bunda da. Oyunun alınca çünkü eğlencesi var.
Hmm, ama buzdolabını...
Annem tabii ki beş dakika <laughs> da buldum. Bakalım buna bakalım. Bilgi verir herkese, en güzel dosttur bize.
Bu en sevdiğim şey.
Nedir?
Senin de en sevdiğin şey. Değil mi anneciğim?
Evet.
Yani kitap. Benim kitabım burada.
Hemen kitap bulunca yazısım geldi. Kitap bulamadım hemen. <laughs> Dört ayaklı ayı üstünde kabadayı.
Dört ayaklı.
Ayı. Dört ayaklı ayı üstünde kabadayı.
Ayı üstünde kabadayı mı?
O nedir acaba?
Çok kolay aslında. İlk harfini söyleyeyim hadi. S.
Sehpa.
Sandalye mi? Sandalye. Hangi sandalye?
Yani bulun işte. Ben de onun tadını çıkartıyorum. En son nerede olduğunu biliyorsun anne sen aslında birazcık.
Arven kedinin peşinden gitti bilginize. Burada mı?
Aa, değil. Saklamış.
Burada mı?
Değildir.
Hangi sandalyede? O zaman bize yardımcı olur musun?
Tamam. Hemen diyeyim. Bakalım, ben de hatırlamıyorum bilmecelerimi şeyin arasında.
Hmm.
Elimde cevap anahtarı var ama. Tarlada biten makine büker, sabah akşam yüzümü öper.
Duyamadım.
Tarlada biter. Makine diker.
Biter.
Pamuk.
Bük, makine büker, sabah akşam yüzümü öper.
Pamuk değil mi?
Ne o? Yüzümüzü öpen şey ne ki?
Tarlada biter. Yüzümüzü öper.
Tarlada biter.
Makine büker.
İp. Yani o zaman çarşaf, yastık kılıfı falan gibi bir şey mi?
Havlu.
Hmm, havlu.
Ya ipucu vermeseydim bulamazdınız.
Evet, doğru.
Buna bakıyorum. İncecik belli, emin eli.
İncecik belli.
Elimin eli.
Elimin eli mi?
Hı hı.
Elimin eli mi? Elimin eli mi? O ne ki ya?
Ay. İki tane kaldı.
İncecik belli. Çay bardağı değil.
Hayır. Beli kocaman.
İnce İnce belli bir şey mi arıyorum? Ne arıyorum? Ben.
Hayır.
Ben ben.
Hayır.
Arven.
Elimin eli misin?
Sen.
Hayır.
Yüzük parmağı.
Hayır.
Bilek.
Elimin eli.
Hayır.
Parmak.
Hayır.
Parmaklar.
İpucu ver.
Hayır. Çekmece. İpucu bu.
İpucu çekmece mi? Çatal mı?
Evet. Hemen
Evet. Harika. Elimin eli. Doğru.
tam olarak tamam.
İpucu kadar.
Ha, tamam orada değil o zaman ben hazırladım. Çatal, çekmece dedim.
Sen mi okuyorsun?
Kurum. Bazıları çünkü olmuyor. Küçük kare kutu içi insan dolu.
Televizyon. Ne döndük yahu?
Çok tanıdık. Evet, bunu da hemen buldum.
Tebrikler. Tamamladınız. Teşekkür ederiz. Bitti mi?
Evet.
Yaşasın! Şampiyon Beşiktaş!
Loy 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 loy.
Aslında onu yapacaktım ama dokuz oldu yani.
Hadi oturun. Ben şu mamasını yapayım.
Sadece sen kaldın.
Ripple.